Herkese selam arkadaşlar. Ankara Gerekli Şeyler'deyim. Bir gezelim bakalım içeride neler var. Bir girelim içeri. İçeri girdiğimiz gibi hemen sol tarafta bizi çizgi romanlar karşılıyor arkadaşlar. <laughs> Çizgi roman dükkanında ne karşılayacak gerçi de. Şöyle bir çekeyim. Bu rafta fasiküller var. Prestij yayıncılıktan çıkan, çizgili düşlerden çıkan ve yerli işler de var arkadaşlar. Kısaslar. Nippon, Vamp, Kevin'in Gölgesi, Fenomen, Kasap. Yerli işler burada. Ve burada da gene fasiküller var. GBC'den çıkan, Prestige'den çıkan. Burada figürler var arkadaşlar. Hemen bir yan rafta. Şu örümcek adama bayıldım. Burada 3.75 figürleri var arkadaşlar. Marvel karakterlerinin. Star Wars'lar da 3.75. Bir alt rafta da Marvel Legends figürleri var. Vizyona giren Thor'un da film figürleri var arkadaşlar. Stan Lee'nin figürü de var. Bunlar 6 inç. Bir sonraki rafta gene üstte de figürler var da. Bir sonraki rafta da Ankara'ya geldiğiniz zaman arkadaşlar hemen Kızılay'da Ankara Gerekli Şeyler var. En son Adana'da da açılacak. İstanbul'da zaten 2 tane var. Şöyle bir güzelliği göstereyim size arkadaşlar. Bu rafta da gene figürler var. Bu sefer manga figürleri de var aslında. Anime manga figürleri. Şöyle bir gelelim bakalım neler var. Gerekli şeylerin kendi bastığı işler. İstanbul'dan sonra Ankara, sonra da Bursa. Çizgi roman konusunda gerçekten cennetler arkadaşlar. Ama Ankara'nın yeri başka. Ben Ankara'da yaşamaya başladıktan sonra daha bir keyif almaya başladım bu şehirden. İlk başlarda biraz zor geldi ama alıştıktan sonra gerçekten çok yaşanılası bir şehir Ankara arkadaşlar. Ben çok keyif alıyorum. Özellikle böyle çizgi roman dükkanlarını gezmek. Bugün malum iki tane de video attım. Bana çok büyük keyif veriyor. Burada da Star Wars'un kitapları var.
Burada omnibuslar, daha doğrusu Marvel ve DC'nin. Burada yabancı kitaplar var, mangalar var. Burada da arkadaşlar anime karakterleri. Bir de üst kat var. Bir de üst kata bakalım arkadaşlar. Burası da Gerekli Şeyler Ankara üst kat. Burada romanlar var arkadaşlar. Hemen girdiğiniz gibi sağda. Ve tekrardan burada çizgi romanlar var. Gördüğünüz gibi burada bağımsız çizgi romanlar ve Türk çizgi romanları var. Ya da Avrupa çizgi romanları da denebilir. Red Kit'ler komple burada. Burada Türklerin, bizim yaptığımız ustaların yaptığı işler var. Yani benim göstermem ne olmaz, ben sadece geziyorum. Ama günün birinde dediğim gibi eğer Ankara'da yaşınız düşerse ya da Ankara'da yaşıyorsanız mutlaka gelmeniz gereken bir yer. Diyelim şu rafı da bir çekeyim. Burada da bizim yaptığımız eserler var. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olur, videolarımızı izler, beğenir, paylaşırsanız da mutlu olurum.